Evet. Kale Çadır Branda'dan Tuzla NEW Spor Kulübü'nde Barış Spor Kompleksi'ndeyiz. Burada yalıtımlı bir branda kullandık. Bu da bitmiş hali çadırımızın. Evet. Müşterimize hayırlı olsun. Siz de yaptırmayı planladığınız ürünlerin 0212 532 33 52 numaralı telefonlardan bizleri arayarak istediğiniz ebatlarda, istediğiniz ölçülerde, bir standart ürün değildir bu. Tabii ki tenis kortlarının, spor salonlarının profesyonel standartları vardır ama sizin yerinize göre de bu malzemeler şekillenebiliyor. Arka tarafta müşterimizin isteğine göre fermuarlı açılır iki bölüm yaptık. İki tane orada kapısı var. Bir tane çıkış kapısı burada. Dörder pencere var. Tabii bu pencereleri ve kapıları müşterimiz kendisi yaptı. Buradaki çelik aksamı da biz yapmadık. Tabii ki çelik aksam istenildiği takdirde istenen ebatlarda yine söylüyoruz. Hangar, depo, spor salonları, tenis kortları <clears throat> gibi alanların tamamını kapatabilecek ekibimiz var. İstediğiniz ölçülerde, istediğiniz yan yükseklikte, orta yükseklikte, genişlikte ve yükseklikte çadır yaptırabilirsiniz. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com.